Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba yükselen yengeçler, Ay Burcu yengeç, aynı zamanda stelyum yengeç, kendi yengeç olanlar ve yükselen yengeçler özellikle. Bakalım yirmi yedi Ekim iki Kasım haftasında neler yaşayacağız? Evet, ay kızlara, ay erkekleri son derece güzel, ailesine bas, ailesine bağlı, duygusal, empatik, hep bunları söylüyoruz. Ama yengeçlerin bazen gereksiz bir şekilde fazla alınganlık yaptıkları da bir gerçek. O yüzden alınganlıklardan lütfen sevgili yengeçler uzak durun. Nereden geldi bu aklımıza? Çünkü biliyorsunuz Uranüs on ikinci evinizde. Aniden gelişen olaylara karşı tepki gösterebilirsiniz. Uyum sağlamak istiyorsanız insan ilişkilerinde biraz daha e, relaksa kalın. Aslında genelde öylesiniz ama alınganlık söz konusu olunca kalamıyorsunuz. Hemen böyle içinizde kaynatmaya başlıyorsunuz. Ve bu arada Jüpiter dördüncü evinizde. Evinize yeni bir şey mi almak istiyorsunuz? Bereketli bir ev dönemi geçiriyorsunuz. Ailenizde, arkadaşlarınızla, grup arkadaşlarınızla, aile yemekleri, gelmeler, gitmeler, misafirler, bunlar güzel şeyler. Ama dikkat etmeniz gereken tek şey, özellikle yapmanız gereken farklı. Çünkü Akrep Burcu'nda olan Mars. Mars sizi coşkulu yapıyor, eğlenceli yapıyor. Aynı zamanda kıskanılacak bir tipsiniz. Girdiğiniz ortamlarda insanlar sizin gözünüze bakıyor adeta. Her şeyinizi kıskanmaya başlıyor. Kovadaki Plüton retrosu da olmadı, bittiği için maddi konularla ilgili birazcık daha açılımlar, akışlar var. Fakat en güzel şey Perşembeden sonra Merkür'ünüz Akrep'ten altıncı evinize geçiyor, Yaya geçiyor. Yaya geçtiği zaman ne yapıyorsunuz? Biraz fazla konuşacaksınız. İnsanlar arası iletişim. Bazı insanlar bir şey söylerken karmaşık bir şekilde anlatabilir. Özgür ruhlu olacaksınız. İnsanların çok etkisinde kalmak istemeyeceksiniz ve karmaşık insanlarla konuşmak istemeyeceksiniz. Çok haklı olarak ve özellikle maddi konuları hiç kimseyle konuşmayın sevgili yengeçler. Evet, geçtiğimiz hafta çünkü bir yeni ay gerçekleşmişti Terazi burcunda. Bunun etkilerini hala görüyorsunuz. Aile içinde, çevre ilişkilerinde enerjinizi güzel kullanmaya devam ediyorsunuz. Evet, bu arada Satürn'ünüz Balık'ta ve Neptün'le birlikte dokuzuncu evde. Uzun süre ara verdiğiniz, hatta uzun süre arkaya attığınız konular tekrar karşınıza çıkacak.
Lütfen sevgili yengeçler, bu konularla ilgili konuşmalarınızı ve yapacağınız iletişimlere dikkat edin. Özellikle sevgili yengeçler, bu son bir kez Satürn ve Neptün Balık burcuna geçmiş durumda. Orada eski olaylar bir anda hortlayıp karşınıza çıkabilir. Lütfen son noktayı koyun. Artık eski kapandı. Fakat Balık'la Perşembe'den sonra Satürn, Neptün'le Merkür arasında kare açı olacağı için biraz iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. Bazı insanlara sket vurmanız gerekiyor. Enerjinizi biraz bölmeden insanların arasında çok güzel böyle biraz diplomatik davranarak, hatta onların sırlarını saklayarak ve kendi sırlarınızı da onlara vermeyerek durumu idare etmeye çalışın sevgili yengeçler. Evet, enerjiniz güler, güzel, hayata bakış açınız güzel. E, Jüpiter'den de çok güzel etki alıyorsunuz. Venüs de sizi destekliyor. Ama dediğim gibi Venüs ile Jüpiter arasında biraz çekişmeli bir durum olduğu için dikkatli olun. İyi niyetle başlayan olaylar sonradan abartarak olumsuzluğa dönmesin diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşüyoruz.